Ee, biz niye böyle e, yan yana dizildik?
Ho, hocam, hocam, İbiş müsaade et ya, İbiş, İbiş bir müsaade et ya. Aman, ay, anlamıyor ki laf. Hocam, e, fotoğraf çekiliyormuşuz. O yüzden. <laughs> Gül gül hocam gül. E, nasıl gülünecekse.
Niye öyle dedin?
Ya hocam, Gazze'de yaşananı görüyorsun. E, onca çocuk öldürüldü. Gel de gül şimdi. Nasıl güleceksin? Ah! Aman aman gülelim gülelim. Metta amca bakıyor. <laughs>
Ha, İbiş.
Ha, ha, söyle hocam söyle söyle. Ha, ya İbiş müsaade et ya, Allah Allah. Söyle hocam.
Bu yanındaki soluk benizli kim?
Ha, bu Çinli hocam, Çinli Çinli. <laughs> O Çinli, aman da Çinli Çinli.
Dur yahu dur. Allah Allah. Şşt. Bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlamaz umarım.
Hocam o Çinli ya. <laughs> Anlamaz anlamaz. <laughs> Bazıları da anlamıyor. <laughs> Çinli olmasa da anlamıyor. <laughs> Boykot diyorsun, ben ne yapayım, bana ne diyor. <laughs>
Ya bırak şimdi söylemeyi. Ben bir şey diyeceğim.
Ha dede, dede hocam dede.
Yahu şu Çin Başkonsolosu bir açıklama yapmış.
Ha ne yapmış hocam, ne yapmış?
Diyor ki Doğu Türkistanlı çocukların beyni hastalıklıymış.
Ha? Nasıl hastalıklı?
Yahu onları toplayıp bütün çocukları ta uzaklara götürüyorlar. Sebep tedavi edeceklermiş.
Allah Allah! Öyle şey mi olur hocam ya?
Olmaz tabii. Bu yapılan açıkça soykırımdır. Yanlış anlama, ben sana demedim.
Anlamaz hocam o, anlamaz. <laughs> Türkçe bilmiyor. <laughs> Vay be. Asıl hastalıklı oymuş ya.
Ah ah! Doğu Türkistan'da yaşayan çocuklarımıza ve oradaki anne babalara Rabbim yardım etsin. Doğu Türkistan'da soykırım yaşanıyor. Ey dünya!